Değerli dostlar, merak ettiklerimizin ikinci bölümündeyiz. Bugünün konu e, emekli müftü Hasip Asutay Hocam. E, hocam sizin sorulara geçmeden önce bir günün sorumuz, günün sorusu var.
Geçmeden önce. Peki, oldu efendim.
Onu izleyelim bakalım ne cevaplar almışız.
Borçlanarak sizce kurban kesil.
Hayır, kesmedim bugüne kadar. Kesmedim.
Neden?
Ee, çalışıyorduk. O zamanlar imkanlarımız da vardı. Kesmedik pek.
Peki borç imkanı olmayan kişi borçlanarak kurban kesebilir mi sizce?
Ya gereksiz bence. Gereksiz. Yani insan ayağını yorganına göre uzatmalı. O Allah katında farklı bir şey, inanç bir şey. Paran olduğunda kessen daha güzel değil mi?
Kesilir mi sizce?
Borçlanan kurban kesilmez.
Neden?
Çünkü o faize giriyor. Ama elinde daha sonra kısa vadesi olur.
Hayır.
Neden?
Hiç geliri olmayan birisinin borçla kurban geç, kesmesi kadar mantıksız bir şey var mı? Hayır yapacak, imkanı varsa yapacak. Kesmez.
Borçlanarak demeyelim de bizim önümüzde alacağımız var mesela. Onu şimdiden benim şimdi alacağım var. İki ay sonra alacağım. üç lira, beş lira neyse. Şimdi iki liraya kurban kesilebiliyorsa, o para yoksa sizden borç alıp kurban kesebilirim.
Olmaz.
Neden?
Borçlu kurban olmaz yani, bunu peşin genellikle şimdiye kadar öyle. Ama kredi kartı falan belki olur. Olur olabilir. Borçlu değil de hiç olmazsa bankadan çekip alıyor. Borçlu olarak olmaz zannetme. Yani kurban sahibine ben sana taksitle vereyim diye bir şey olmaz. Ama bankada kredisiyle, kredi kartıyla falan alınabilir.
Teşekkürler.
Kesilmez.
Neden?
Borcun varsa kurban sana gitmez ki. Kurban illaki vacip değil ki. Kurban malın varsa sen kurban kesersin. Malın varsa hacaza gidersin. Malın yok varsa sen zekat verirsin. Yoksa neyine vereceksin?
Evet, cevaplarımızı izledik hocam. E, çeşitli cevapları var.
Evet, doğru.
E, bu işin e, artık şey nedir gerçeği?
Şimdi mesele şudur.
Borçlanarak kurban kesilir mi?
Yani evet.
Bir de özür dilerim hocam, e, kredi kartı dendi. Kredi kartıyla borçlanarak kurban kesme aynı mı?
E şimdi ikisi aynıdır yani.
Farklı şeyler mi?
O da borçlu da borçtur.
Evet.
Şimdi mesele şudur yani <clears throat> kurban kime vacip oluyor? Vaciptir değil mi?
Hı hı.
Yani bir adamın mesela diyelim ki seksen gram altını varsa veyahut buna tekabül eden yedi bin lira parası varsa veyahut da asli ihtiyacından fazla nisap kadar eşyası varsa kurban kesmekle yükümlüdür.
Evet. Hı hı. Evet.
Bir adamın bunlardan hiçbirisi yoksa, Efendim, yani parayı borç edip kurban kesmesi uygun değil. Uygun değil. Bakın işte bir örnek veriyorum. Fıkıh kitaplarda geçiyor. Bir adamın mesela seksen gram altını yok. Ondan sonra e, peşin elde de parası da yok da fakat bayramdan sonra nisap kadar alacağı var.
Hı hı.
Acaba parayı borç edip kurban kesmesi gerekir mi gerekmez mi? Bak, parası bak.
Gerekir mi?
Nisap kadar bayramdan sonra parası var.
Yani kendi malı gibi
Tabi zaten malıdır fakat elde değil.
borç olarak vermiş gibi.
Acaba bu adamın para borç edip kurban kesmesi gerekir mi gerekmez mi? El cevap gerekmez.
Hı.
Yani kurbanla mükellef olabilmesi için nisap kadar parası olması ve hem de e, tasarrufun altında bulmuş olması gerekiyor.
Hı. Elinde olacak yani.
Evet, elinde olmuş olması gerekiyor. E bu, bun, bak bunun borç etmesi gerekli olmadığına göre diğerde hiç bir alacağı yok, karşılığı da yok. Para borç edip mesela kurban kesmek uygun değil.
Ama keserse
Ama keserse günaha girmez, günaha mı girer? Hayır, günaha girmez. Fakat uygun değil.
hı. Yani keserse kurbanı da geçerli olur.
Evet.
Ee, yine kurban sevabından mahrum kalmaz.
İnşallah alır. İnşallah alır. Bu benim dediğim mesela hani e, bayramdan sonra nisap kadar para eline geçiyor ya.
Hı hı.
Diyordu ki mecbur değil para borç edip kurban kesmeye.
Hı.
Fakat mecbur olmamakla beraber parayı borç edip de kurban kesse olmaz mı? Olabilir.
Olur.
Ama mecbur değil.
Evet.
Evet.
Ee, hocam şöyle bir sorumuz gelmiş. Ee, ben diyor bir bayan e, elli beş yaşında ve eşinden boşanmış veya artık bilemiyoruz, dul galiba.
Evet.
Ee, hacca tek başına gidemezsin şeklinde e, duyumlar aldım. Bu doğru mu? Hacca tek başıma gidebilir miyim?
İlk olarak hacca gidiyorsa yani İmam-ı Şafii'nin içtihadına göre gidebilir. Bir problem yoktur.
Hı.
Birkaç tane giden mesela hanımlar var ya, o hanımlarla beraber gider.
Evet.
Bir şey olmaz.
Bir sakıncası yok.
Hem de mesela sadece yol noktasında İmam-ı Şafii takı eder.
Hı hı.
Oraya vardığı zaman e, e, hacı kendi mezhebine göre yapar. Bazen onu da soruyorlar acaba evet İmam-ı Şafii'nin içtihadına göre giderse acaba Şafii mezhebine göre mi hac yapması gerekiyor? Hayır. Kendi mezhebine göre yapar. Gitmesinden hiçbir problem yoktur.
Evet.
Hayır.
Ee, hocam şimdi mesajla e, bizlere sorularını gönderen dostlarımızın sorularını cevaplandırmaya çalışalım.
Benim o sorularımı unuttunuz herhalde.
Ha, soruları hocam Allah razı olsun.
Ha? Evet.
Dalgınlığımıza geldi. Hakkınızı helal edin. Soruların cevaplarını verelim.
Şimdi daha evvel sorduğum sorulara cevap veriyorum. Sonra da üç tane daha soracağım. Evet. <clears throat> Daha evvelki sorularımız. Bir, Hanefi'ye göre Peygamber Efendimiz'e salavat getirmenin hükmü nedir?
Evet.
Anlaşılıyor mu? Evet, cevap. Hanefi mezhebine göre hayatta bir defa Peygamber Efendimiz'e salavat getirmek farzdır.
Hmm.
Onun dışında Peygamber Efendimizin ismi geçtiği zaman salavat-ı şerife getirmek ise sünnettir.
Sünnettir.
Tabi bu Hanefi'nin görüşüdür. Şafii de ilave edeyim. Şafii mezhebine göre her namazın her namazda e, son tahiyyattan sonra Peygamber Efendimiz'e salavat-ı şerife çekmek farzdır.
Şafii'ye göre değil mi bu?
Evet. Hmm. Bu namazın dışında ise Hanefi mezhebinde olduğu gibi Peygamber Efendimiz'in ismi geçince salavat-ı şerife getirmek ise sünnettir. Evet.
Evet. İkinci sorumuz Şafii mezhebine göre.
İkinci soru, Şafii'ye göre avret sayılmayan neyin örtülmesi gerekir? Hani biz normal olarak mesela avretin örtülmesi şarttır değil mi?
Evet.
Fakat Şafii'ye göre avret sayılmayan neyin örtülmesi gerekir? Mesela şimdi diyelim ki bir erkeğin avreti neresidir?
Nedir bu?
Dizle göbek arasıdır.
Evet.
Şafii mezhebine göre dizle göbek avrete dahil değildir. İkisinin arasındaki olan kısım avret sayılıyor.
Hmm.
Fakat onların da dışarıda dışarı çıkmaması için dizden ve göbek, diz, diz ve göbek avret olmadığı halde dizden ve göbekten de bir miktar örtmesi gerekir ki yani hareket ettiği zaman onun avreti dışarı çıkmasın.
Açılmasın.
Anlaşılıyor mu?
Evet hocam.
Evet. Müşterek olan soruya geliyoruz.
Müşterek sorumuz.
Teyemmüm alınırken hangi halde yüzüğün çıkarması gerekir? Teyemmüm alınırken hangi halde yüzün çıkarması gerekir? Hani teyemmüm yaptığımız zaman iki elim defa iki de toprağa vuruyoruz ya. Bir vurmakla yüzümüzü mesediyoruz, bir vurmakla kollarımızı, elimizi mesediyoruz. Birinci, birinci vuruşla, yani vurmadan önce e, yüzük çıkarmak sünnettir. Birinci vuruşta. Vuruş, vuruş yapmadan sünnettir. Fakat ikinci vuruştan evvel ise yüzüğü çıkarmak şarttır. Çünkü yüzüğü çıkarmadığı takdirde yüzün altına, altı şeye e, toprak değmiyor.
Toprak değmeyecek. Hmm.
Evet.
Bunları kimler cevaplandırmış?
Evet, bu sorularımızı ilk olarak cevaplandırılan iki hoca efendi, birisi Molla'dır. Molla Abdülvahhab Akyüz, bir diğeri de Besin Şengül. Bu iki hoca efendi bu sorularımıza ilk olarak cevap verdiler. Bu Molla Abdülvahhab Akyüz, Mardin Midyat Acırlı beldesinde bir medresede müderrislik yapmıyor. Yani çocuklara, şey, talebelere Arapça ders veriyor.
Ders veriyor.
Besin Şengül Hoca Efendi de medrese mezunudur. Fakat halen Keçiören Aktepe, Aktepe semtinde fahri olarak görev yapmaktadır.
Evet.
Her iki Hoca Efendi'yi tebrik ediyorum. Selam ve sevgilerimi sunuyorum. Sıhhat ve afiyetler diliyorum. Şimdi yeni sorulara geçiyorum.
Buyurun hocam, yeni sorularımıza geçelim.
Yeni sorular. Hanefi'ye göre namazda hangi halde erkek ile kadının yan yana gelmesinden ikisinin namazı bozulur? Hani biz genelde diyoruz ki erkek ve kadın yan yana geldiği zaman erkek kadını ikaz ederse Kadın namazı bozulur, değil mi? Erkeğin namazı bozulmaz.
Etmezse.
Fakat ikaz etmezse erkeğin bozulur, kadının bozulmaz. Fakat burada ise hangi halde her ikisinin de e, namazı bozulur.
Evet.
Anlaşılıyor değil mi?
Evet hocam.
Şafi'ye göre, Şafi'ye göre hangi halde kişinin üvey kızından abdesti bozulur? Yani normalde Şafii mezhebine göre mahrem olanlardan abdest bozulmaz değil mi? Namahrem olanlardan abdest bozuluyor.
Evet.
Nikah düşmeyenlerden bozuluyor. Fakat buradaki sorumuz ilginçtir. Yani hangi halde Şafii mezhebine göre kişinin abdesti üvey kızından bozuluyor? Evet.
Evet. Müşterek sorumuz.
Üçüncü soru, müşterek soru. Hangi namaz bitmeden başka bir namaz vakti girince bozulur? Bu da çok önemlidir. Hangi namaz bitmeden başka bir namaz vakti girince o namaz bozulur. Acaba bu hangi namazdır ki bitmeden başka namaz vakti, gir vakti girince bozulur? Evet.
Evet.
Şimdi dinleyenlerin yazabilmesi için tekrarlıyorum. Birincisi, Hanefi'ye göre namazda hangi halde erkek ile kadının yan yana gelmesinden kişinin namazı bozulur?
Her ikisinin, her ikisinin değil mi?
Her ikisinin namazı bozulur. Güzel, ikisinin. İkisinin namazı bozulur. İki, Şafi'ye göre hangi halde kişinin üvey kızından abdesti bozulur?
Bozulur.
Üç, müşterek, hangi namaz bitmeden başka bir namaz vakti girince bozulur? Evet.
Evet.
Bu yani Ankara'daki cevap verdikleri zaman Cuma günü Hedef Radyo top, canlı toplu şey hitabeti vardır.
Bunları
Orada cevaplandırmasını istiyoruz. Ankara'nın dışında ise benim cebime telefon etsinler. Ee, onların isimleri tekrar önümüzdeki günde inşallah ilan edeceğiz.
evet. Hocam telefon bağlantımız var.
Evet.
Hemen alalım. Alo.
Alo, hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar Zeynep Hanım, buyurun.
Ee, benim sorum şöyle olacak. E, sabah ve ikindi namazından sonra kaza namazı kılınır mı?
Sabah ve ikindi namazından sonra.
Kaza namazı kılınabilir mi?
Tamam. Teşekkür ediyoruz Zeynep Hanım. Hayırlı günler diliyoruz. Hocam sorumuz böyle. Sabah ve ikindi namazından sonra
Evet. Yani e, şöyle bir cevap vereyim ki iyice anlaşılsın. Şimdi hani sabah ve ikinden sonra kaza namazı kılınır mı deniyor da. Bak şimdi kaza namazı hangi hallerde kılınmaz? Onları öğrendiğimiz zaman e, diğerleri çözülüyor.
kılınır olacak zaten.
Kılınır. Kaza namazı üç halde kılınır, kılınmaz. Üç halde güneşle alakalıdır. Güneş doğarken, güneş tepe noktasına gelirken, güneş batarken kaza namazı kılmaz. Güneş doğarken yani kırk beş dakika içerisinde kaza namazı kılmaz. Güneş tepe noktasına geldiği andan itibaren öğle namazının vakti girinceye kadar Hanefi'de ihtilaf edilmiştir. Bir görüşe göre kırk beş dakikadır, bir görüşe göre de on beş dakikadır.
Hı hı.
Bir diğeri de akşamleyin güneş sarararak, sarararak batıyor ya, sarardığı andan itibaren batıncaya kadar kaza namazı kılmaz.
Evet.
O da en fazla otuz dakikadır, yirmi beş dakikada olabilir. Bu üç vaktin dışında, bak güneş doğarken, güneş tepe noktasına gelirken, güneş batarken bu üç vaktin dışında gece olsun, gündüz olsun, namazdan evvel, namazdan sonra olsun her vakit kaza namazı kılınabilir, bir sakınca yoktur.
Yani kerahet vakitleri dışında bütün vakitlerde kılınır.
Evet, bu üç vakitin dışında.
Evet.
Yok derken sabah namazından sonra, ikinden sonra bir kerahat vakti vardır. Ama bu kaza için değil, nafile içindir.
Hmm.
Yani sabah namazı kılındıktan sonra güneş doğuncaya kadar bu arada nafile namaz kılmak caiz değil. Ama kaza namazı kılınabilir.
Evet.
İkindi namazı kılındıktan sonra akşama yarım saat kalıncaya kadar bu arada kaza namazı kılınabilir, nafile kılmaz. Dolayısıyla kaza namazının kılınmadığı vakit kaç tane olmuş oluyor? Üç.
Üç.
Ee, nafile namazının kılmadığı vakitler, mekruh vakitler kaç tanedir? Beş.
Hmm.
O üçe ilaveten iki tane daha ilave ettik, beş tane oldu.
Evet.
Evet.
Ee, hocam buradan e, bayağı sorumuz geldi. Sorularımıza cevaplandırmaya çalışalım. Evet hocam, sorumuz şöyle gelmiş. Ee, erkek aslında cevaplandırdık ama bunu da cevaplandıralım. Erkeklerin çelik yüzük, çelikten yapılmış yüzük takmaları.
Bak demin dedim ki Hanefi mezhebine göre gümüş yüzük takmak caizdir.
Hı hı.
Gümüşün dışında diğer madenlerden yüzük takmak tenzihen mekruhtur. Çelik de o, o baba giriyor. Çelik yüzük takmak da mekruhtur.
Evet.
Hanefi'ye göre, Şafi'ye göre mekruh değil.
Hmm, Şafii ise takabilir diyoruz.
Evet.
Ee, sorumuz şöyle hocam. Kaza orucu tutan kişi e, herhangi bir sebepten dolayı, yani burada e, bahsedilen misafirliğe gitse diyor, orada da ziyafet varsa ona dayanamayıp orucunu bozsa ne gerektirir?
Evet. Yani ondan dolayı sadece günü güne kaza eder de fakat yani böyle bir mecburiyet olmadıkça madem ki farz oruca başlamıştır, onu e, bozmak doğru değil.
Hı hı. Yani işte
Nafile oruç bozulabilir de fakat farz oruç bozulmak uygun değil.
yani hani normalde Ramazan orucunu bozduğumuz zaman kefaret gerektiriyor. Bu da farz oruç.
Ha, o, o Ramazan ayı içerisinde olursa, Ramazan ayı içerisinde bozarsa kefaret gerekiyor.
Hani onunla karıştırılmış olabilir. Hı hı.
Ramazan dışında bir adam Ramazan orucunu kefareti şey, kaza tutarken orucu bozarsa ondan dolayı kefaret lazım gelmez. Günü güne kaza etmesi gerekir.
Evet. Ee, hocam sorumuz şöyle deniyor ki abdestsiz kurban kesilir mi?
Abdestsiz.
Hı hı.
Abdestsiz kurban e, kesmekte bir sakınca yoktur. Fakat bir şey söyleyeyim mi iyi anlaşılsın.
Hı hı.
Abdest değil de cunup bir adam kurban kesse kurban geçerli midir değil midir? Yine geçerlidir.
Hı.
Ama tabii ki e, te, temiz olmak evladır. Abdestli olmak daha güzel bir şeydir. Yani anlaşılsın diye söylüyorum. Değil ki abdestsiz, değil ki abdestsiz, cunup olan bir adam kesse yine geçerlidir.
Ama abdestsiz olursa da olur yani. Hı.
Ama bu da dediğiniz gibi demek değil ki abdestsiz kesin.
Yani anlaşılsın diye söylüyor.
Evet. Bir telefonumuz daha var. Hemen bağlayalım. Alo.
Alo, iyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar Sami Bey, hoş geldiniz.
Hocama bir sorum olacak.
Buyurun efendim.
Ee, kurban e, kiloyla kurban alınır mı? Onu soracağım hocama. Yani e, yirmi milyondan e, kilosunu ben kurban eti vereceğim sana dese bu şekilde kurban olur mu? Onu soracağım hocama.
Tamam, teşekkür ediyoruz. Hocam az önce de galiba cevaplandırmıştık bunu.
Yani şimdi <clears throat> mesela dese ki kurban kesildikten sonra kilosu on beş liradan olmak üzere e, para verirse, sadece bu şekilde olursa o et olur, kurban olmaz. Demin söyledim, kurban olabilmesi için diyecek ki kilosu on beş kesildikten sonra kilosu on beş liradan olmak üzere sana şu hayvanımı sattım demesi gerekiyor.
Evet.
O da satın aldım derse geçerli olur.
Yani bunun pazarlığını ve alışveriş akdini e, kurbanı kesmeden önce yapılacak.
Evet.
O, o kişinin mülküne geçtikten sonra,
Fiyat, fiyat, fiyat belirlenir. Fiyat belirlenir. Ondan sonra satar kendisini.
evet, kişinin mülküne geçtikten sonra da geçer.
Yani onu satmadan, satış akdi yapılmadan kurban kesse, o hayvan kesse o kurban olmaz. Sadece et olmuş olur.
Evet, olmuş olur.
Evet.
Hocam bir sorumuz da şöyle, biz bunu geçen hafta e, bankaların verdiği promosyonlar e, var.
Evet.
E, buna da hocamız faiz dedi. Yani benim görüşüme göre faizdir dedi.
Hı.
Şöyle bir soru gelmiş. Bu eğer faizse, bu biz ister istemez e, bizim hesabımıza yatırılıyor. Bu eğer faiz ise bunu alıp bir ihtiyacımıza kullanabilir miyiz? Bankada mı bırakmalıyız? Yoksa alıp fakirlere mi vermeliyiz? Hayır mı yapmalıyız?
Onu bankada kesinlikle bırakmayacağız. Bankada bırakmak günahtır. Onu alacağız.
Hı hı.
Fakat alacak, alacak olan kişi eğer ciddi manada bir sıkıntısı varsa, mesela diyelim ki çocukları okuyor, efendim sıkıntı çekiyorsa, evi kirada ise, memur için söylüyorum, hı hı.
Evet.
O vakit kendi ihtiyacını harcayabilir. Aksi takdirde maddi imkanı müsait ise, o vakit yakın akraba içerisinde fakirler varsa onlara versin veyahut talebelere versin. Ama bankaya, bankada bırakmayacak.
Yani hocam kişi kendisini de e, zor durumda görüp de kullanabilir mi?
Evet. Ciddi manada bir sıkıntısı varsa konabilir.
Ama bunun işte ciddi manada olması lazım değil mi?
Evet.
Çünkü kişi kendisini her zaman zor durumda görebilir.
E biz öyle söylüyoruz. Karşıdaki adam mesela onu kendine ayarlasın. Ciddi manada bir sıkıntısı varsa konabilir. Değilse e, fakirlere vermesi icap eder.
Evet. E, hocam sorumuz şöyle. Secde ayetini heceleyerek okumakla tilavet secdesi gerekir mi?
Yok. Yani e, secde ayetinin okunmasından dolayı tilavet secdesinin vacip olabilmesi için normal olarak okuyuşla olabilir. Hecelemek suretiyle okursa tilavet secdesi lazım gelmez.
Hı hı. Evet hocam. Ee, Evet, hemen devam edelim şuradan. Kur'an-ı Kerim'e karşı bir saygı e, ifadesi olarak işte öpmek e, gibi bir adet var. Bunun hükmü nedir?
Kur'an-ı Kerim'i öpmek caizdir. Yani sünnettir diyemiyorum çünkü Peygamber Efendimiz öptüğüne dair bir rivayet yoktur. Ve öpünüz de demediğine göre sünnettir demiyorum. Fakat saygıdan dolayı, saygı ve sevgiden dolayı öpmesinde hiçbir sakınca görmüyorum.
Hmm. Yani bu e, kötü bid'at değildir yani.
Rivayete göre Hazreti, Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Osman da Kur'an-ı Kerim'i öpmüştür.
Evet.
Evet.
Hocam sorumuz e, şöyle gelmiş. Kişi doğup büyüdüğü yere gidip kurban kesse vacip sıfatıyla mı yoksa nafile sıfatıyla mı kesmiş olur?
O vakit kurbandan evvel şunu diyeceğiz. Bir adam doğup büyüdüğü yere gittiği zaman mukim midir, misafir midir, değil mi?
Hı hı. Evet.
O meseleyi çözdüğümüz zaman mesele anlaşılıyor.
Evet.
Bir adam mesela diyelim ki A şehrinden gelmiş, Ankara'ya yerleşmiştir. Orada eğer onun mülkiyetinde ev arazi kalmadan gelmişse oraya gittiği zaman mutlak manada misafirdir.
Evet.
Anlaşılıyor mu?
Hı hı.
Ama oradan mesela Ankara'ya geldiği zaman onun e, mülkiyetinde ev arazi kalmışsa Hanefi mezhebinde iki görüş vardır. İhtilaf edilmiştir. Bir görüşe göre yine misafirdir. Çünkü e, artık e, Ankara'yı vatan aslı yapmıştır. Diğer bir görüşe göre madem ki doğup büyüdüğü yerde ev arası vardır, orası da vatan ikametten çıkmamıştır. Dolayısıyla bir adam gidip mesela doğup büyüdüğü yerde eğer orada evi arası yoksa keseceği kurban nafile sıfatıyla kesilmiş oluyor. Ev, ev arası varsa bir görüşe göre misafir, bir görüşe mukim, her iki görüşten birisine göre de amel edebilir, hiçbir sakınca yoktur.
Evet.
Evet.
Yine bir telefonumuz var almadan önce.
Bu Hanefi mezhebine göredir. Şafii mezhebine göre bir adam bir yerden mesela A şehrinden gelip B şehre yerleşmişse, A şehrinde e, mülkiyetinde ev de olsa, arazi de olsa oraya gittiği zaman mutlak manada misafirdir. Hani Şafii'de ihtilaf yoktur. Fakat Hanefi'de ihtilaf vardır.
Evet. Bir telefonumuz var hocam. Son olarak alalım.
Evet.
Vaktimiz de daralıyor. Alo.
Alo, selamun aleyküm.
Aleykümselam Mehmet Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim sorunuzu alalım hemen.
Hocam, e, şimdi şey sormak istiyordum. Eh, Hacca gideceğiz de inşallah nasip olursa.
Allah kabul etsin efendim.
Bu e, dikişsiz, bu dikişsiz böyle e, hani paramızı falan koymak için yani bu bununla ilgili hocamdan bilgi almak istiyorum. Yani dikişsiz kemer koyabilir miyiz? İlla dikişsiz mi olması lazım? Bir, bir de ben Şafii'yim, ona göre hocam bana şey söyleyebilirse.
Hı. Evet. Teşekkür ediyoruz. Ee, hocam hacca gittiğimiz zaman e, Allah kabul etsin.
Evet, bu dikiş meselesinde Hanefi ile Şafii arasında hiç fark yoktur.
Yani paraları koymak için ön cep gerekiyor.
İhramlı olan kişinin kişiye yasak olan dikiş değil.
Bu da yanlış anlaşılıyor. Dikiş değil de dikişli elbise yasaktır. Bak, dikiş değil. E, dolayısıyla çantada mesela dikiş varsa, kemer takıyor ya kemer.
Hı hı.
Kemerde dikiş varsa, terlikte dikiş varsa, değil mi? Hiçbir sakınca yoktur. Hatta ve hatta yani bir adamın mesela şeyde e, gerek gerektiği zaman yırtılmış bir şey olmuşsa, onun ihramında dikiş olursa yine bir sakınca yoktur.
Hı, ya.
Demek ki yasak olan ihram, ihramlı için yasak olan dikişli dikiş değildir. Dikiş yasak değildir.
Hı.
İhram yasak olan dikişli elbise giymektir.
Hı, yani o e, giyilen elbisenin dikişsiz olması gerekir.
Giysel elbise, o dikişli elbise yasaktır. Yoksa dikiş olmayacak diye bir şey yoktur. O yanlış anlaşılıyor.
Evet, bu Hanefi ve Şafii'de hiç fark yok, aynısı.
Hanefi, Şafii arasında hiç fark yoktur. Dört mezhebe göre de böyledir.
Evet.
Evet.
Hocam bugün de süremizin sonuna geldik. Teşekkür ediyoruz.
Oldu efendim. Peki Allah selamet versin.
Allah razı olsun.
Selamet.
Değerli dostlar, bugün de merak ettiklerimizin sonuna geldik efendim. Yarın inşallah aynı saatte tekrar görüşmek dileğiyle hayırlı akşamlar diliyoruz.